Merhaba arkadaşlar, uzun bir aranın ardından kaldığımız yerden devam edelim. 61 ile 65 arasını çözeceğim bu videoda. Videolar biraz uzun oluyormuş, sıkıcı oluyormuş. O yüzden biraz daha soru sayısını kısa tutmaya çalışacağım. Evet, soruyla başlayalım hemen. Yukarıdaki pil sisteminde tuz köprüsünde yer alan katyonlar gümüş elektrota doğru hareket ediyormuş. Bu tuz köprüsündeki katyonlar katota doğru hareket ediyordu. Dolayısıyla gümüşe katot dememiz gerekiyor arkadaşlar. Anyonlar ise anota doğru hareket ediyordu. Mangana da anot kalıyor arkadaşlar burada. Hemen devamında net tepkimeyi yazalım. Gümüş burada artı 1, mangan ise artı 2 almış. Dolayısıyla net tepkimeyi yazarken gümüşü 2 ile çarpacağız burada arkadaşlar. 2 elektron alması gerekecek. Daha doğrusu elektron sayını, alınan verilen elektron sayılarını koruyabilmemiz için gümüşü 2 ile genişletmemiz gerekecek. Net tepkimede mangan katı halde, çünkü yükseltgeniyor anotta. Gümüş ise hatta 2Ag diyelim şöyle. Girenlerde aqua halinde. Ürünler tarafında ise arkadaşlar mangan artı 2 aqua olacak yükseltgeneceği için artı gümüş katısı dememiz gerekiyor. Katsayısı gene 2 tabii ki arkadaşlar. Bu şekilde net tepkimeyi yazdık. Şimdi devamında soru bize bakalım neyi sormuş. Mangan metali Ag metalinden daha aktiftir. Gümüşten daha aktiftir demiş. Anotta aktif olan aşınıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu yargımız doğru. Mangan anot çünkü. Birinci kaba NaCl katısı eklendiğinde demiş pil potansiyeli artar. Şimdi bunun için şunu bilmemiz gerekiyor. Dengeyi sola kaydıran bütün faktörler pil potansiyelini azaltırken dengeyi sağa doğru, ürünler yönüne doğru kaydıranların tamamı da pil potansiyelini arttırıyordu. Dolayısıyla burada dışarıdan yapılan müdahale birinci kaba yapılmış. Yani gümüş artıların bulunduğu kaba yapılmış arkadaşlar. Dışarıdan eklenen bu NaCl gelmiş, klor iyonları gelmiş ve oradan gelen klor iyonlarıyla gümüş birleşerek arkadaşlar AgCl katısı olarak dibe çöküyormuş, çözülmeyen bir maddeye dönüşüyormuş. Yani ortamdaki Ag artılarımız, Ag iyonlarımız zamanla azalıyor. Denge buna tepki olarak bu azalmayı arttırmak için denge sola doğru, girenler yönüne kayar. Dolayısıyla bu etki dengeyi sola kaydırdığı için pil potansiyelini şöyle E pil diyelim arkadaşlar, sola kaydırdığı için azaltan bir durum olur. Ama burada artar demiş arkadaşlar. Yanlış demiş. Bu yargımız yanlış. 2 mol mangan katısı oluşurken demiş. Şimdi mangan katısı oluşuyor mu yoksa mangan katısı artı 2'ye mi dönüşüyor? Bakıyorsun tepkimeye mangan katı halde girenlerde bulunuyor. Ürünlerde ise mangan aqua'ya dönmüş değil mi? Buradan daldırdığımız çubuk arkadaşlar çözeltiye karışıyor aşınıp. Katısı oluşmuyor zaten. Dolayısıyla bu yükseltgeniyor. Bu yargımız direkt yanlış zaten. Sıcaklık artırılırsa pil gerilimi artar demiş. Bu istemli bir tepkime. Yukarıda voltmetre var arkadaşlar. Dolayısıyla bu elektrokimyasal bir hücre. Yani ısıyı ürünler tarafına yazmamız gerekiyor. Sıcaklıkta ısı önemli. Sıcaklık artırılırsa ısının olmadığı tarafa doğru kayar denge arkadaşlar. Azaltılırsa ise ısının olduğu tarafa doğru. Azaltılması durumunda ise daha doğrusu ısının olduğu tarafa doğru kayar. Dolayısıyla sıcaklığı artırırsak Ürünler tarafında yer aldığı için ısı arkadaşlar, sıcaklığı arttırdığımız durumunda denge buna tepki olarak ısıdan uzaklaşmak isteyecek, düşürmek isteyecek sıcaklığı. Bu yüzden gene girenler yönüne kayar, ısıdan kaçar. Bu yüzden pil gerilimi arkadaşlar girenler yönüne kaydığı durumda azalıyor demiştik. Dolayısıyla gene azalır dememiz gerekiyordu. Bu yargımız da yanlış arkadaşlar. Yani cevabımız 2, 3, 4 olacaktı bu soruda. Devam ediyorum bir başka soruyla. Yukarıdaki pil sisteminde demir elektronun kütlesi zamanla azalmaktadır demiş. O zaman demire hemen anot diye yapıştırıyorsunuz. Kütlesi azalıyorsa zamanla aşınıyor demek ki. O zaman katotumuz da nikelin olduğu taraf olacak arkadaşlar. Birinci kap. Pil sistemiyle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Pilin şematik gösterimi girenlerde, daha doğrusu bu tuz köprüsünü gösterdiğimiz şunun sol tarafında anotun olması lazım. Bakalım anotu mu yazmış? Demiri mi koymuş oraya? Hayır, demiri katoda koymuş arkadaşlar. Zaten azotu yükseltgemiş burada bu. Katota indirgenme gerçekleşiyor. Nikelin indirgenmesi lazımdı arkadaşlar. O yüzden bu yargımız yanlış. Elektronlar dış devrede anottan katoda doğru gidiyordu arkadaşlar. Yani ikinci kaptan birinci kaba doğru gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu yargımız da yanlış. Tam tersini söylemiş. Birinci kaba nikel nitrat çözeltisi eklenirse pil potansiyeli artar demiş. Şimdi burada net tepkimeyi yazmaya gerek var mı? Yok aslında ama gene de yazalım arkadaşlar. Demir katısı anot olduğu için yükseltgenecek. Bu arada nikel artı 2, demir de burada artı 2 almış. SO4'ten anlıyoruz bunu arkadaşlar. Demir değişken değerli kalıyor çünkü. Eğer artı 3 alsaydı SO4'ün dışında böyle parantezin altında bir 3 görürdük arkadaşlar. 2 aldığını oradan anlıyoruz çünkü SO4 eksi 2. Demirimiz artı 2'ye yükseltgenecek yani. Nikel ise burada artı 2 durumda girenlerde arkadaşlar. Aqua halde bu şekilde yazalım bunu. Ürünler tarafında ise neyin olması lazım? Demir artı 2'nin aqua halde artı diyorum. Nikel katısının olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bize demiş ki birinci kaba nikel çözeltisi eklenirse. Nikelin iyon durumunda olduğu yer net tepkiminde arkadaşlar bu kısım, gördüğünüz gibi burası. Dolayısıyla eklemiş olduğumuz nikeller çölelti demiş arkadaşlar. Nikel artı 2 derişimini arttıran bir faktör yaratmışız burada. Bu artan nikel artı 2'leri azaltmak için de onun olmadığı tarafa doğru ürünler yönüne kayar. Bu da pil değerini, daha doğrusu pil potansiyelini arttıran bir faktördür arkadaşlar. Ama burada da artar demiş. O zaman doğru cevabı bulduk arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacaktı. 1 mol demir 2 tane elektron verir demiş. 1 mol demir arkadaşlar. Evet, 2 elektron vererek yükseltgeniyor. Doğru ama 1 mol demir 2 tane değil 2 mol elektron verir arkadaşlar. 2 tane değil. Bir tane demir 2 tane elektron verir, evet. 1 mol demir ama 2 mol elektron verir. Dolayısıyla burası yanlış. İkinci kaptan bir miktar su buharlaştırırsak ikinci kapta arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseltgenme gerçekleşiyor. Demirlerimiz artı 2 nerede burada? Ürünler tarafında. Eğer oraya biz su buharlaştırırsak bu arkadaşımızın demir artı 2'lerin ürünler tarafındakinin derişimini yükseltmiş oluruz. Suyu buharlaştırdığımız için derişimi artar arkadaşlar. Bu artışı azaltmak için denge de bu artıştan kaçar tabii ki. Olmadığı tarafa girenler yönüne kayar. Girenler yönüne kaydığı için de E pil değeri azalır arkadaşlar.
Burada ama artar demiş. O yüzden bu yargımız da yanlış. Evet, bir sonraki soruya geçelim hemen. Evet, yukarıdaki galvanik hücrenin pil potansiyeli 1,48 volt olduğuna göre demiş bize arkadaşlar. Burada bir A molarlık H artı varmış arkadaşlar. Platin kullanılmış burada, pasif. Yani hidrojenin indirgenmesi sağlanacak burada muhtemelen. Alüminyumdan da 0,001 molar verilmiş arkadaşlar. Şimdi hemen bize ne verilmiş diye bakıyoruz. 2, 3 elektron, 2 elektron alma, indirgenme gerilimi verilmiş. İndirgenmesi büyük olan H artı arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarafın katot olması lazım. Alüminyumun da yükseltgenmesi lazım. Yani buranın da anot olması gerekiyor. Derişimler 1 molardan farklı. Demek ki burada Nernst eşitliği yazmamız gerekiyor. Hemen hatırlayalım. E pil eşittir E0 pil eksi 0,06 bölü N çarpı log anot bölü katottu arkadaşlar bu, değil mi? Evet, log anot bölü katottu. Ve katsayılar da burada çok önemliydi arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepkimeleri bir yazalım. Bu katot tepkimesi olduğu için bunu aynen bırakacağız. Ama bu anot tepkimesi burada da indirgenme vermiş. Bunu bir ters çevirmemiz gerekecek. Ters çevirelim arkadaşlar. Yukarıdakini yazayım. 2H artı artı 2 elektron. Ürünler tarafında da hidrojen gazı varmış arkadaşlar. Alttaki tepkimeyle ters çevirirsek Al katısı. Ürünler tarafında ise arkadaşlar Al artı 3. Şunları da yazmaya üşeniyorum ama yazayım arkadaşlar. Artı 3 elektronu yazdık arkadaşlar buraya. Şimdi bunun E pil değeri arkadaşlar 0,0 zaten Şi biliyorsunuz bunu, SHE. Alüminyumun da yükseltgenme potansiyeli arkadaşlar eksi 1,66 idi ama ters çevirdik. Yükseltgenmesi ne olacak? İndirgenmesi eksi 1,66 idi. Artı 1,66 volt olacak arkadaşlar. Onu da yazdık oraya. Devamında diyorum ki katsayılarımız şu an, katsayı demeyelim de elektron sayılarımız şu an uyumsuz. Bunları 6'da birleştirmek için burayı 3 ile çarpmam lazım. Burayı da 2 ile çarpmam lazım. Çarparsam şurası 6 olur 3 çarpı 2'den. Burası da 6 oldu. 3 çarpı 1'den burası 3 oldu arkadaşlar. Alüminyum 2, 2, 3 kere 2'den 6. Elektronları şu an 6'ya 6 yaptık arkadaşlar. Bu katsayılar önemli çünkü derişimde Nernst eşitliğinde katsayıların böyle karesini, kübünü buralara yazmamız gerekebiliyordu arkadaşlar, değil mi? Evet. Önemliydi bu. Şöyle geri alalım, kafalar karışmasın. Şimdi E pil değerini hesaplarken şuradaki E pil değerini, E0 pil değerini bulurken şuradaki anot ve katodu toplamamız gerekiyor, değil mi? O zaman E0 pil değeri zaten bir tanesi hidrojen 0 arkadaşlar. Direkt neye eşit olacak? 1,66'ya eşit olacak tabii ki. E pil değerini de soru bize 1,48 volt olarak vermiş. Yerine yazıyorum, 1,48 eşittir artı 1,66 eksi 0,06 bölü devreden geçen elektron 0, 6 elektronu 6 elektron. N yerine 6 yazmam lazım. Çarpı logaritma diyorum. Anot bize alüminyum bulmuştuk. 10 üzeri eksi 3 mü yapıyoruz? 10 üzeri eksi 3 yazıyorum. Alüminyum artı 3'ün Katsayısı arkadaşlar 2. Bu yüzden bunun anot için yazdığımızın karesini almamız gerekiyor. Katsayısını yazmamız gerekiyor derişiminin üstüne. Bölü diyorum. Katottaki derişimimiz A molar olarak verilmiş bize. H artılarımızın derişimi de katsayısı 6 arkadaşlar. O zaman bunun da 6. kuvvetini almam gerekiyor. Şimdi 1.66'yı diğer tarafa atarsam kaç yapıyor 1.66 diğer tarafa atarsam? Eksi 1.66 olarak geçiyor. Yazalım. Eksi 1,66 artı 1,48 yaptı bu taraf. Şurası çıkarma işlemini yaparsam eksi 6, 8, 6, 5, 4, 0,18 mi geliyor? 0,18 çıktı. Eşittir diyorum. Eksi 0,06'yı da 6'ya bölersem 0,01 yaptı arkadaşlar. Çarpı logaritmalı bir şey kaldı burada. 10 üzeri eksi 6 bölü a üzeri 6 kaldı arkadaşlar. İki tarafı da eksi 0,01'e bölersem eksi 0,01 eksi 0,01 diyelim. Bunlar komple gider. Eksiler gider. 0,18 bölü 0,01 de 18 yapar. Tam olarak 18 çıktı. 18 logaritmadan kurtulmak için 10 üzeri 18 olarak görürsem orayı logaritmadan kurtulurum. 10 üzeri 18 dedim arkadaşlar. Eşittir. 10 üzeri eksi 6 bölü a üzeri 6 olarak yazayım bunu arkadaşlar. A üzeri 6'yı diğer tarafa alıyorum. A üzeri 6 eşittir. 10 üzeri eksi 6 bölü 10 üzeri 18 yaptı. Yukarıya bu 10 üzeri eksi 24 olacak da 10 üzeri eksi 18 olarak çıkar. 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 18. A üzeri 6 arkadaşlar eşittir sonunda şükür kavuşturun. Eksi 24 oldu. Şimdi A'nın yerine öyle bir şey yazacağız ki arkadaşlar 6 ile çarpımın da hani 10 üstü bir şey olacak. 6 ile çarpımı eksi 24 olacak. A'nın kaç olması lazım? Tabii ki de 10 üzeri eksi 4 olması lazım. Çünkü 6. kuvvetini alınca 10 üzeri eksi 24 gelmesi lazım değil mi? Demek ki A kaçmış? 10 üzeri eksi 4. Bizim A dediğimiz şey H artının derişimi değil miydi? H artı derişimine biz A molar demiştik. A moları da kaç bulduk? 10 üzeri eksi 4. Soru bize pH değerini sormuş. Katottaki pH bulunurken pH eşittir eksi logaritma H artı dememiz gerekiyor arkadaşlar. H artı derişiminin eksi logaritması bize pH'i veriyor. Dolayısıyla zaten H artı derişimini 10 üzeri eksi 4 olarak bulmuştuk. Yazarsak yerine eksi 4'ümüz başa geçer. Eksi 4 çarpı eksi 4 yazmayalım. Direkt eksi ile eksiyi çarpalım arkadaşlar. Eksi 4 ile şuradaki baştaki eksiyi çarparsam artı 4 yapıyor. Logaritma 10 kalıyor geriye arkadaşlar. Şundan kurtulmuş oluyoruz yani. Logaritma 10 da 1 yapıyor. Yani pH'imiz sonuç itibariyle 4 çıkmış oluyor arkadaşlar. Uzatmadan bu şekilde yapmış olalım bunu da.
Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıdaki düzenekte pil gerilimi sıfır yapmak için demiş bize arkadaşlar. Daldırılan çubuğa bakıyorum. Gümüş, gümüş, 2 molar gümüş nitrat, 1 molar gümüş nitrat. Bu bir derişim pili arkadaşlar aslında. 2 molara 1 molarlık bir derişim pili. İki tarafın derişimini aynı yaparsak pil gerilimi sıfır olur tabii ki arkadaşlar. Yapılan bu dışarıdan yapılan müdahaleler hangisi iki tarafın derişimini aynı yapıyorsa pil gerilimi bu durumda sıfır olacak tabii ki. Birinci etkiye bakalım. Birinci işleme bakalım. Birinci kaba 100 mililitre su eklemek demiş arkadaşlar. Şimdi burada hocam hacmi bunun 100 mililitreydi. 100 mililitrelik hacim de 2 molardı arkadaşlar. Buna 100 mililitre daha eklersem hacmi biz 200'e çıkarmış oluruz. O zaman derişimin de yarıya inmesi gerekir arkadaşlar, değil mi? Pardon, şunu düzeltelim. Derişimin de yarıya inmesi gerekir. 1 molar olması gerekir. Hocam nereden buldum bunu? M1 V1 eşittir M2 V2'den buldum arkadaşlar. M1'imiz 2 molar. V1'imiz litreye çevirmesen de olur. İki tarafta mililitre alacaksın zaten. M2'yi yazalım böyle. 100 milim daha su eklersem başlangıçta 100 vardı zaten. 100 daha eklersem 200 oldu arkadaşlar. Şunları sadeleştirirsek burada bir 2 kalır. M2'miz de buradan 1 molar gelir arkadaşlar. İki tarafta 1 molara 1 molar. Burası zaten 1 molardı ikinci kap. Birinci kaba bu işlemi yaparsam burası da 1 molar geldi. O zaman iki taraf eşitlendi. Bu işlem 0 yapar arkadaşlar. Birinci kaptan 50 milim çözelti almak demişim. Bu çözeltinin bir miktarını ben oradan alırsam derişimi değişir mi? Yani çözeltinin yarısını aldım buradan mesela diyelim. Yani 100 milim vardı elimizde zaten. 50'sini aldık. Derişimi değişmez ki. İçine sadece suyu almadım ki ya da tuz diyorum. Yani gümüş nitratı çekip almadık içinden. Çözeltinin yarısını aldık. Derişimi değişmeyecek arkadaşlar. 2'ye 1 olacak. Dolayısıyla bu işe yaramaz. İki tarafı da eşitlemez. 1'e 1 yapmaz. İkinci kaptan 50 milim su buharlaştırırsam aynı işlemi şurada yukarıda yazdığım M1 M2'yi ikinci kap için uygularsak burası bizim birinci işlemimizdi. Burası üçüncü işlem olsun. M1'imiz 1 molardı arkadaşlar. Çarpı hacmimiz 100'dü. Eşittir diyorum. M2 çarpı 50 milim suyunu çıkartırsam geriye 50 kalır. Zaten 100 vardı. 50'sini buharlaştırdım. Geriye 50 kaldı. Sadeleştirirsen şurada bir 2 kalıyor. M2'miz buradan 2 molar çıkar arkadaşlar. Zaten sol taraf 2 molardım. Sağ tarafı da ben suyunu buharlaştırarak 2 molar yaptım. Eşitlendi mi? İki taraf eşitlendi. O zaman pil potansiyeli farkı arkadaşlar. Derişim farkı olmadığı için 0 olur gene. Bu işlemde olur. Birinci kaba 1 molarlık 100 mililitre gümüş nitrat çözeltisi eklersek eğer. Burada arkadaşlar şunu yapalım. M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son. Bu dördüncü işlem olsun. M son çarpı V son olsun arkadaşlar. M1'imiz başlangıçta 2 idi. Hacmimiz 100'dü. Artı diyorum. M2'miz eklediğimiz çözelti arkadaşlar. 1 molarlık hacmi 100. Son durumda M sonu arıyorum burada. V sonumuz da 100 milim artı 100 milimden toplam 200 milim arkadaşlar. Normalde toplam durumunda olanları sadeleştirmiyoruz ama burada hepsinde zaten 100 çarpan olduğu için şurada bir 2 kaldı.
2 ile 1'i çarparsan 2, 1 ile 1'i çarparsan 1, toplarsan 3. Sonra şuradaki 2'ye bölersem onu arkadaşlar, M sonumuz kaç çıkar buradan? 3 bölü 2 yani 1,5 molar çıkar. Hocam bizim amacımız iki tarafı aynı yapmaktı. Sol taraf 1,5 çıktı. Sağ taraf 1 molar hale, oraya dokunmadık zaten. O zaman bu işlemde gene potansiyel farkın sıfır olmasını, gerilimin sıfır olmasını sağlamıyor arkadaşlar. Eşit olmadığı için bu da olmayacak. Cevabımız 1 ve 3 olacaktı bu soruda. Geçiyorum bir başka soruya. Yukarıda verilen elektrot yarı potansiyellerine göre demiş arkadaşlar. Elektrokimyasal hücrenin birinci kabındaki çözeltinin pH değeri 0 olduğu anda, tam o anda ikinci kaptaki nikel artı 2 iyonların derişimi kaç molar olur diye sormuş arkadaşlar. Güzel soru. Bize verilenler indirgenme gerilimleri. İndirgenme gerilimi büyük olan bakır arkadaşlar. Bunun indirgenmesi lazım normalde. Bakırın bulunduğu kaba bakıyorum. Alt tarafta Cu artı 2'ler var mı diye bakıyorum. Yokmuş arkadaşlar. O zaman bunu adam bize fake atmış bize, değil mi? Bu fake'miş arkadaşlar. Bunu kullanmayacağız yani. O yüzden üstüne hemen karalıyorsun. Diyorsun ki hocam geride kimler kaldı? Geride nikel var, hidrojen var. Hangisinin indirgenme potansiyeli daha büyük? 0 eksiden daha büyük değil mi? O zaman burada arkadaşlar diyorum ki bu bizim katodumuz olacak. Bu taraf katot, şöyle yazalım buraya. Bu adam da bizim anotumuz olacak değil mi? Anotu tespit ettik. Anot için bu tepkimeyi ters çevirmen lazım. Çünkü indirgenme tepkimesi bu. Ters çevirirsen şu tepkimeyi neye dönüşüyor bu? Nikel katısı ürünler tarafında nikel artı 2 artı 2 elektron. Bir de E pil değeri arkadaşlar. E pil demeyelim de. E0 yükseltgenme diyelim arkadaşlar. Artı 0,25'e dönüşecek değil mi arkadaşlar? Onu da yazmış olduk oraya. Şimdi kalan kısımda soru bize birinci kabındaki çözeltinin pH değeri 0 olduğu anda demiş arkadaşlar. pH değerinin 0 olması, pH eşittir 0. Ne demek arkadaşlar? Eksi log H artı derişiminin 0 çıkması demek. Hangi durumda eksi log H artı 0 çıkar? Log 1 0'dı değil mi? O zaman H artı derişiminin arkadaşlar 1 molar olması lazım. Evet, 1 molar olması lazım ki log 1 0 gelebilsin. Başlangıçta H artı derişimi kaçtı? 2 molardı. Bu 2 moların 1 molara düşmesini istemiş bizden soru. Tam o anda ikinci kaptaki nikel artı 2 iyonların derişimini sormuş bize arkadaşlar. Başlangıçta kaç mol vardı diye bakmam lazım. Molden gitmem lazım burada arkadaşlar. Bu arada alttaki tepkimeyi de yazalım hemen hızlıca. 2H artı artı 2 elektron. Ürün tarafında da hidrojen gazı arkadaşlar. Başlangıçta kaç mol vardı bulalım. Molarite eşittir N bölü V idi. H artının derişimi 2 molar eşittir diyorum. Molü bölü 600 mililitre arkadaşlar 0,6 litre yapar değil mi? 0,6 ile de 2'yi çarparsak mol sayısı H artıların 1,2 mol mu çıktı? Son durumda bizden 1 molar olmasını istemişti. 1 molar olması da arkadaşlar 600 mililitrelik kapta mol sayısının N'nin arkadaşlar 0,6 mol olması anlamına geliyor. Yani 1,2 molün ne kadarını kullanmam lazım? 0,6'sını kullanmam lazım ki geriye 0,6 mol kalabilsin, değil mi? Bu yüzden arkadaşlar diyorum ki H artıların, şöyle başka bir renge geçeyim. H artılardan ne kadar kullanman gerekiyor? 0,6 mol kullanman gerekiyor, değil mi? Diyorum ki o zaman elektronun katsayısı 2'ye 2 olduğu için bunların katsayısı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun da 0,6 mol olması lazım. Aradaki geçişi sağlayacak yer şurası. Elektronla elektron. Bu yüzden buraya 0,6 mol yazdıysam buraya da 0,6 mol yazıyorum. Diyorum ki katsayılarımız nikelle elektron. Şuradaki elektron arasındaki katsayılarımız 2'ye 1. Değil mi? 2'ye 1. Dolayısıyla arkadaşlar nikel artı 2'lerden de 0,3 mol oluşması gerekiyor. Başlangıçta ne kadar vardı bunlardan? 1 molar vardı elimizde. 0,3 mol. Molarite eşittir N bölü V'ydi ya. 600 mililitrede yani 0,6 litrede ne kadar molar olur? Hesaplarsan 0,3 bölü 0,6 1 bölü 2 yapıyor. Yani 0,5 molar oluyor hocam. Zaten 1 molarımız vardı. 1 molar vardı zaten. Artı 0,5 molar daha geldi. Toplarsak 1,5 molar olmasını bekleriz arkadaşlar. Yani nikeller son durumda 1,5 molar olacakmış. Hocam anlamadım diyorsan yapacağımız şey arkadaşlar başka bir şey daha şu. Mol sayısını bulmuştuk zaten cepte. 1 molarımızın molünü bulabiliriz buradan. Hacmi gene sağ taraftaki kabında 600 mililitreydi. Bu bulduğumuz nikellerin arkadaşlar mol sayısı 0,6 ile 1'i çarparsan buradan 0,6 mol gelir. Dışarıdan da gelen bir ne vardı? Diğer kaptan daha doğrusu yükseltgenmeden sonra 0,3 mol vardı arkadaşlar. Diğer kap demeyelim de yükseltgenme sonucu sonunda oluşan diyelim. Oradan da 0,3 mol geliyor. Toplam arkadaşlar pH'ın 0 olduğu anda toplamda 0,9 mol ne var elimizde? Nikel sülfat çözeltisi var arkadaşlar. 0,9 mol de 0,6 litrede 1,5 molar yapar arkadaşlar. Gene aynı sonucu bulmuş olduk. Anlamayanlar için molü bulup oradan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Sakıncası yok. Veya direkt molü hacme bölerek de derişimi bulabilirsiniz oradan tabii ki. Cevap C olacaktı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.